Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Normalde eleştiri videosu çekiyordum. Ama artık çekmemeye karar verdim. Neyse başlayalım. Oyun videosu atacağım. Bil. Bugra. Açılışı ben çok pahalı yapıyorum arkadaşlar. Çok pahalı. Ne diyor? Ne diyor oğlum, ben o kuleyi aldım. <coughs> Tomruk atsaydık. Buz büyücüsü. Çok saçma. O çok pahalıya kaçıyor. O sırada Mini Pekka ve Barbar atarken ben. Oğlum ben niye tomruk attım ya? Tomruk hayr Tomruk hayranıyım. Evet. Abi o vursun gerisi. Vur vur. Vur Valkür. Valkür. Fırın. <coughs> Dur ya, barbar atayım diyeceğim. Büyücü olmaz, yok. Ne? on seviye Barzoluk. O sırada Milpekka ve barbar atarken ben. Tamam tamam. Aa, evrimde fırın gelecek bundan sonraki şeyimde. Kartımda. Şimdi Pekka kartı çok iyi ya. Valla inanılmaz hasar veriyor rakiplere. Ve çok iyi bir kart. Yani en favori kartlarımdan biri. <coughs> Fırının evreni idare eder ya. Oo, aldı o kuleyi fırın. on iksir harcadım. Çok pahalı. Şu an adam maçı bıraktı ya. Net salmış. Maçı salmış, evet. Maçı salmış aga. Aga. Maçı salmış aga. Aa, maçı salmış. Şunu almak istiyorum. Şunu. Ha, onu mesela abi. Selam. Aa.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben ay dur. Ay dur ya. Ay dur ya. Ne diyeceğimi unuttum. Ben evet gerisi yok. Ben bu kadar. <coughs> Ben hasta oldum arkadaşlar. O sırada siz. Allah Allah. Öyle mi oldu? Yok. Duvar yıkıcı. Yıkıcılar evet. Duvar yıkıcılar evet. Yanlış okumadıysam. Bunu alırsak bunu alıyoruz. Ve diğer arenaya geçiyoruz. Burada bunu istiyorum. Biliyor musunuz ben şunu aldım. Şuradan arenaya geçtim yani. Bu arenaya geçtim. Mega Knight. Koç binicisi. Koç evet herhalde. Şu elektro büyücü. Cehennem ejderhası, kıvılcım, madenci. Bunları almadım yani. Bunu ve bunu aldım. <coughs> Ve bayağı eksiğim var kartlarda. Mega Knight çıkarsa işime yarar mı bilmiyorum. Çünkü Mega Knight. Mega Knight yani. Şöyle. Çok hızlı ölüyor abi. Mini Pekka'yla. Adamı öldürüyoruz Mini Pekka. Al işte. Bahsettiğim de bu. Bahsettiğim tam bu abi. Barzo. Aa, dur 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 dur. Barbarlar açacağım ama. Abi kule ya. Onlar çok sinir bozuyor. Onlar çok yara sana. Lan Mega Knight'ı al al. Tomruk attım senin yüzünden. Tamam vurma. Tamam sakin. Sa- çok sakinim. Çok sakinim evet. Çok sakinim. Çok sakin bir insanımdır ben. Çok sakinimdir. Çok sakinimdir. Çok sakinimdir. Evet. Bu benim sakin halim. Çok sakinim gerçekten. Zıp. <coughs> Mini Pekka'yı artık atmayı çok düşünmüyorum. Çünkü Mega Knight'ı var yani Mega Knight'ı var. Mini Pekka'yı mesela tutacağım elimde. Barbarları atıp buraya. Kraliyet hayaleti bu dönemlerde vuruyor bayağı yani. Onu salınca vuruyor. Fırın falan atacağım. Hayır ya. Ben ona cadı. Evet. Çok saçma ama.
Dur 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 dur. Tamam tamam. Hayır ya, buz büyücüsüne karşı buz büyücü. Buz büyücü. Tam tam yok. Al işte bundan bahsediyorum ben de. Hadi dört iksir ol. Ol artık. Hayır. Abi iki yerde bununla vurdu. Zap. Al işte. Evimin fıçı. Çok yanlış yere attım. Çok yanlış yere attım. Zaps var. Oha ya. Yok oğlum bu ne? Barzo mu? Barzo. Barzo. Başka bir şey değil. Yuh. Yuh. Mega Knight sayılmıyor oğlum bu. Atarım. Yemin ederim tableti atarım. Televizyon kumandası kırılıyordu. Vallahi kırıyordum gerçekten. Şaka falan yok. <coughs> Ben Üsküdar'lıyım ha. Şaka şaka. Ben Bursalıyım. Bu ne lan? Dur ben de ona karşılık vereyim. Oha ya. Yuh kanka ya. Bu fazla abu. Yok bu da barzo. Net yani. Değilse ben keçi olayım. Ya abi ya. Niye burada hep barzo kişiler var? Aslında barzo olabilir, bilmiyorum. <coughs> Abi hadi. Hadi vurak be. Şu kuleyi alak. Şu iki kuleyi alak. Of. Tamam. Ya. Dur dur dur. Abi gerçekten şu an son anda yani bu kadar barzoluk o, o, o daha barzoydu. O çocuk var ya az önceki. Yabancı mıydı lan o? Çünkü daha çok yabancı var burada. Yabancılar oynuyor yani.
Bu büyücüsü klasik. Bak al işte, ben de tam bundan bahsediyorum abi. Kraliyet hayaleti. Tam atarken ona vursun. <coughs> Evrimde şey var. Şu neydi? üç yüz kişilik. Ha, fıçı. Ya çok saçma. Aa, iyi yapmışım lan. <coughs> Haydi. Çok iyi yer. Çok iyi isabet at- etmişim be. Ama ora alabilir. Çünkü burası bir barzo yeri. Şimdi bana di gelin bana bunun barzo olmadığını kanıtlayın abi. Bu deste benim için barzo. Yani bazıları için olmayabilir ama benim için çok barzo. Bu desteğe baksana oğlum ya. Adam ne oynuyor birader dedirtiyor. Heh. Tamam, onu aldık mı? Şimdi tekrardan barbar basak mı? Oradan evrimli fırını çekek mi? Aa, yenmişiz lan. Ya ben de dalga geçmeyecektim lan. Ben de dalga geçmeyecektin. Şimdi söverim ama sövmüyorum. Al. Lan basılmıyordur. Aa. Beynini çalıştır. Ne? Abi hadi be. Yeni arenaya geçiyoruz. Gober. Gober. İnşallah bu, bu barzo olma. Evet, başlıktan da anladınız. Ama bunu büyücüyle durdurulabiliyor şu cehennem ejderhası. Öyle bir kolay yanı var. Oo, mini Pekka'sı. Yeah baby. Aa, evrimi var oğlum. Neyse, bizde iki tane evrim var. <coughs> Sende evrim varsa bizde de var. Hayırdır kardeş? Çok şekil yaptım. Çok şekil yaptım. Acayip şekil yaptım. Yes be! Yes! Yes! Neyse. Çok abartmayacağım. Hıyar da çıkabilir. Çok güven. Oo. on iki. Oh. Ya bunları atma valla, kendimi parçalayacağım. Test. Abi bana bir şey ver. O. Ya. Ha, yeni. Vüh ya bu.
Yanlışlıkla onu aldım biliyor musun? Barbar. Hadi abim bir şey, güzel bir şey çıkar be. Hadi. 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 Mega Knight. Mega Şövalye abi. Evet, bu seviyede de geçmiş olduk, evet herhalde. Herhalde yani, herhalde diyorum. Hadi. Abi size benim destemi önerebilirim. Destem bu şekilde abi. Evriminiz bu iki tanesi varsa iyi bir deste olabilir. <coughs> Yani beş beş yani çok pahalı bir deste sayılır mı o? Orası muamma. Abi Mega Knight kaç iksir Mega Knight? Yani Mega Şövalye kaç iksir? yedi iksir. Yani Mega Knight kullanayım mı bilmiyorum ya. Da Mega Knight büyücüyle durduruluyor. Ay büyücü diyorum ya, Mini Pekka'yla. Büyücü şüpheli. Mini Pekka'yla durdurulabiliyor aslında. Evet abi. Gerçekten. Az önce ağlayacaktım ama ya. Havai fişekçi geldi. Mega Knight. Hatta. Şu buz büyücüsü çok da iyi bir kart sayılmıyor abi ya benim gözümde. Ne alaka lan? Abi Mega Knight açılışı yapmayayım şimdi. Vallahi Mega Knight'ımı basarım. Sonra Mega Knight'ı sürpriz. Mega Knight sürprizi. Anlarsın ya hani. Büyücü çok vurdu denilemez yani. İki tane falan en fazla. Büyük <coughs> Ölüyor. Siz onu biliyor musunuz? Ölüyor.
Şuradan saldıracağım. Aa, buz büyücüsüyle durduruluyor. Aslında bu benim ilginç çekici bir hali. Bu da buz büyücüsüyle durdurulmuş. Oo, oo, o kuleyi. O kuleyi aldık. O kuleyi aldık mesela. Öyle iyi bir yanı var ya. Ok da çıkabilir. Çok güvenmiyorum da. Oo, aa. Aa, bunu şey eleştirmişti. Benim izlediğim birisi biliyorsundur. Yani biliyorsunuzdur. Beyaz Kurt abi. Al işte. Mega Knight'a Mega Knight basayım mı? He? Tadından yenir mi? Yenmez. Yenmez. <coughs> Abi Mega Knight'ı öldüren tek şey var, o da Mini Pekka herhalde. Tamam, ben de basayım. Ne oldu? Ne oldu kardeşim? Az önce müthiş şov yapıyordun. Onda da Mini Pekka varmış. Uyanık. Yaps. Yani yaps. Bir go me Mega Knight basayım ben, ne dersiniz? Olur mu? Al sana evrimi. Ne? Nasıl oldu ya? Hemen. Al Mega Knight. Mega Knight sürprizi. Buna Mega Knight sürprizi diyoruz abi. Böyle yapıp. Abi hayır ya. Mega Şövalye. Ay, çok saçma. Hayır. Nasıl yeniliyorum ya? Abi inşallah düşmem ya. Hadi düşmeyeyim ya. Ya hadi düşmeyeyim ya. Ağlarım bak. Vallahi billahi ağlarım. Ağlıyorum. <coughs> Aa, gerçekten ha daysa. Değiş yani. Allah. Abi <laughs> biraz bağımsızlık yapmak özür, özür dilerim. Şu an Daysa. Bunu izlersen. Ama bunu yapmak zorundayım be. Daysa. Daysa, Daysa, Daysa. Oğlum nasıl? Oha, Mega Knight'ı dondurabiliyor muydu? Neyse. Tek yok.
Bu deste pahalısız. Al işte bu çok vuruyor. Buna ne yapayım ben? Bayağı vuruyor ama bayağı yani. Al işte bu kule mi? Kule mi? Kule. Evet. <coughs> İnternet gitti. Evet, bir saat bekleyeceğiz. Bir saat bekleyip geliyorum. Evet abi, bir saat bekleyişin sonunda geldi. Yani şükür geldi. İyi ki geldi. Geldi. Geldi mi geldi. Ya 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 ya. Neyse mini pekka bastım. Bu da bir başarı. Ya kaybetmek istemiyorum çünkü bu üç maçı al almamız lazım. Bak zorundayız. Yani inanılmaz lazım. Öyle bir ya ya ben bunu ne yapayım? Zaten benim kulemi götüren bu. Oğlum bu oyalıcı ya. Oy, oyalıcı. O yüzden ay, konuşamadım. Oh. Evet. <coughs> Evet. on iki dakika daha bekliyorum. Sonra geliyorum. Evet abi yenilmişiz. Bu son maç olsun. Öf, yani. Pöf. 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 Bu son maç abi. Bu son maç. Mega Knight beni batırdı biliyor musunuz? Mega Knight beni batırdı. Adamda ne var ya? O ne? <coughs> Evet. on iki saat daha bekliyorum. Abi ben yarına kadar oynamayı düşünmüyorum yani. Tamam, bu maçı da kaybedeceğim. Bir tane daha maç atacağım. Onu da kaybedersem yani yuh. Tek kelimeyle ne yapayım? Tamam. Bunu da kazanmak istiyorum. Bunu Supercell. Lütfen kazanayım. Abi hastayım ya gerçekten. Bir de yarın maçım var. Yani giderim inşallah.
Bu belki iki bin altı, yirmi altıda yayılır mı bilmem ya. Çünkü bazı yani bazı siteler bunu iki bin yirmi beşte <coughs> yayınlayabilir. Ya bu rozet ne? Rozet ne demek oluyor acaba? He. En sevdiğim açılış. Mükemmel. Ya bir git. Ya felaket kulübesi. Heh. Bir de bu var abi. Felaket kulübesi. Nasıl ölmüyor ya? Nasıl ölmüyor ya sen? Al işte bir de bu oluyor. Tertip. Tertip. İngilizcem çok iyidir. <coughs> Ölüyorum. Bu bir tane. Bu. Maps. İşte bu oluyor. Gel gel. Gel. Daha çok uzun yolum var kanka. Vallahi iyi oynuyor ha. Ben mi elsizim? Ben mi kötü oynuyorum? Yoksa adam mı iyi oynuyor? Elde ucuz bir şey var, evet. Ya varil. Baş belası. Tamam, bunu da kaybettik anlaşılır. Oh, tamam. Abi yavaşlatma kart destesi. Öyle bir şey. <coughs> Neyse ben bu maçı da bu, bu- şimdi çıkacağım hatta ya. Kapıyorum ben. Bay bay.